Ben arabayla aldım ama mahkemede kendi geldi dedi. Sonra evde dedi ailem vardı, ben vardım, çocuklarım vardı. Yani anne babam, ailem ve ben vardım. Fakat mahkemeye Halil Çoban diye biri de geldi. Bakın bu yeminli ifade Almanya'da mahkemelerde basit bir ifade değildir değerli izleyenler. Yeminli ifadede yanlışlık olması, bozulması, yanlış bilgi verilmesi bir yılla üç yıl arası cezayla yargılanırsınız. Çünkü yeminli ifadeye mahkeme güvenir burada. Sizi ciddiye alır. Eidesstatt diye Versicherung dediğimiz ifade burada yeminli beyandır. Siz yeminli beyanınızda yanlış yapamazsınız. Yeminli beyanda yanlışa düşemezsiniz, yalana düşemezsiniz. Halil Çoban diye biri çıktı. İlk defa hayatımda mahkemede gördüm kendisini. O da bir kendisi ilk defa gördü. Sonra mahkeme çıkışında zaten görüşmek istemedi, kaçtı. Ama bakın ekrana ses kayıtlarını istiyorum yönetmenimizden. Ekrana bakın, şu gördüğünüz şu ses kayıtları o YouTube'daki ses kaydının bu üç D dimensiyonlu üç boyutlu ses frekans analizleri değerli izleyenler. Bu, bu görüntü kalsın. Bakın bu analizlerde, bu analizler polis kriminal raporlarında ve özel ses stüdyolarında yapılır. Biz bunun için ücret ödedik. Gerçekten özel ses laboratuvarında bu ses analizini yaptırdık. Bu ses analizden çıkan raporda diyor ki İsa'nın iddia ettiği gibi Remzi Meziroğlu'nun sesi ortamda yoktur. Ve İsa iddia ettiği gibi İsa dört tane erkek sesi iddia ediyor. Ama bu analizlerde beş tane erkek sesi var değerli izleyenler. Evet, ilk defa bu ekrandan paylaşıyoruz. Şu gördüğünüz analizde bakın orada renkler değiştirelim, diğer görüntüyü getirelim bakın. Bakın her bir dalga ayrı bir kişiye ait. Bakın sondaki renkler hariç mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı bunlar ses dalgaları. Bakın ekranda görüyorsunuz. En küçük koyu maviden başlıyorsunuz, bir dalga var. Sonra açık mavi, yeşil, o özellikle İsa. Ondan sonra sarı ve tekrar bir dalga. Bakın orada bütün bu dalgalar tek şahıslara ait, toplu konuşmalar, oradaki öksürük dahil hepsi burada gözüküyor. Burada çıkan raporda diyor ki burada beş tane erkek sesi ve çok az duyulan bir bayan sesi var. Tespit edilemeyen bir bayan sesi frekansa göre ayrılmış. Bunu ses laboratuvarında tespit edildi. beş erkek sesinden dördü mahkemede ifade verdi. Dördü kimdir? İsa Al, babası, oğlu ve Halil Çoban. Evet, soruyoruz beşinci kimdi?
Beşinci kimdi? Biz buradan ipucu verelim. Bizi seyredenler dinlesin. Biz o beşinciyle de görüştük aslında. Kendisi dedi ki bize, evet biz o tarihlerde İsa'nın evine gittik ama o konuşmalar olmadı dedi. Çünkü biz tespit etmiştik. Fakat frekansla tespit ettik ki maalesef beşinci kişi o kişi. O kişi de kim? Ben buradan yine ipucu veriyorum. O konuşmasında iki defa bir grubun ismini sayıyor. O grubun mensubu insanlar o ortamdaydı. Evet. O ortamda kendi ailesinin dışında iki üç kişi vardı. Ve bir ailevi mevzudan dolayı bu sesi çeken kişi YouTube'a verdi. İşin çeken kişi de insanlar zannetsin ki Türk Hava Yolları'ndan biri çekti, verdi. Maalesef böyle bir ailevi olaydı. Bizi neden İsa Al ve ailesi, çevresi bizim çektiğimizi iddia etti? Neden bizim, ben o eve hiç gitmedim değerli izleyenler. Bir insanın iki tane evladı var. Hayatta insanın en değerli varlığı evlatlarıdır. Ve insanlar kolay kolay evlatlarının üzerine yemin etmez. Karşıdaki iddia sahibinin bir çocuğu var. Bir çocuğun üzerine yemin edemez bu konuda. Çünkü Allah var, ahiret var. Ama ben iki çocuğumun üzerine o evde olmadığıma yemin edebiliyorum. O ses kaydını çekmediğime. Ve Allah'a şükür ki mahkeme kayıtları diyor ki bu ses kaydının, bakın onların iddia ettiği gibi Remzi Meziroğlu ile alakası yoktur. Çelişkili ifadeler vardır. Ben burada detaya girmiyorum çünkü çok detaylı. Annesinden babasının ifadelerine kadar gerçekten hakim çok detaylı girmiş. Kararlara karar verirken çelişkili ifadeler. Ama çok üzüldüm. yetmiş yaşındaki bir annenin o mahkemeye sürüklenmesi. Ve beni ilk defa orada gördü o kadıncağız, televizyon ekranları haricinde. İlk defa ben o kadıncağızın halini gördüm. O kadıncağızın ahiretiyle oynamak yazık bakın. Yalan ifade vermek yazık. Ben üzüldüm, gerçekten üzüldüm. Kendi annemin yerine koydum. Ben annemi mahkemeye götürmem. Ben eşimi, eşimi yalan ifadeye kullanmam. Ben eşimi oraya götürmem. Çünkü yarın bir gün bu çıkacak. Bu dünyada çıkmaz, ahirette çıkacak. Bunun ahireti var. Biz ahirete inananlar insanlarız. Ne gerek vardı o babamızı oraya götürmeye? Bakın geldi, hepsi değişik oturma yerleri. İşte Remzi burada oturdu, şurada. Hepsi değişik yerlere oturtturdular beni. Hepsi değişik ifade verdiler. Hiçbiri birbiriyle tutmadı. En sonunda son iki ifade veren hakim bizzat belirtmiş. Bilmiyoruz, bilmiyoruz, belirsiz geçirdiler. Şimdi ben bugün Halil Çoban'ı mahkemeye versem, desem ki Halil Çoban orada bir tek ikimiz vardık diyor ailenin dışında. Ama üçüncü kişi çıktı. Bakın üçüncü kişi ses kayıtlarına çıktı. E bu Halil Çoban hayatıyla niye oynuyorsun? Yeminli ifade, yalan ifade vermekten ceza davası açsam hakkında. Ki kendisine buradan çağrıda bulunuyorum. Keşke bunu yapmasaydın genç yaşında. Şimdi ben Halil Çoban'a ceza davası açsam, desem ki Halil Çoban sen mahkemede dedin ki ikimiz vardık ama üçüncü şahsı biz tespit ettik kanıtlarıyla. Ses frekansı tespit ettik. E sen şimdi bu ceza davası alsan genç yaşında, hayatını yaksan bu ne demek?
Bakın Hasan Safa Al, kendisi üniversite okuyor. Gerçekten oraya getirip o çocuklar bu çocukta kullanmaya gerek var mıydı? Hakim karşısında bakın ifadelerde çelişkiye düşmeye gerek var mıydı bu kararlarda? Ne gerek vardı? Biz burada seni çağırdık programa, İsa Al'ı çağırdık. Dedik ki bakın ses hakkı verdik sana. Gel burada kendini savun. Neden konuştun? Ki konuştuğun kelimeler zaten yanlış. Almanya'yı kötülemişsin. Başkonsolosları kötülemişsin. Gittiğin evin hanımına çıplak demişsin. Zaten yaptığın yanlışlar yetmiyormuş gibi. E bir de sen geliyorsun suçsuz insanları, ekmeğini bu işten kazanan insanları diyorsun ki ses kaydı bunu çekti. Ama biliyorsunuz değerli izleyenler, yalancının mumu yatsıya kadar yanar, hatta yatsıyı da görmez. Yatsıyı da görmedi. Çünkü bizim niyetimiz, biz kimsenin ekmeğiyle oynamadık. Biz birileri tanıyıp da bizi bir yerlere getirmedi. Tırnaklarımızla bu yerlere geldik. Tırnaklarımız işimizi yaparak bu yerlere geldik. Biz mesleğimizi yapıyoruz. Bizi biri tanıyor diye bizi bir yerlere müdür yapmadı. İstemiyoruz da zaten. Bu açık açık istemiyoruz öyle bir şey. Öyle bir şey de gözümüzde yok. Ama layığı olmayan makamlara gelen insanlar ve bugüne kadar ileri geri konuşan insanlar. Biz bugüne kadar hakkında hiçbir haber yapmadık İsa Al'ın. Hiçbir haber yapmadık. Bize defalarca buraya bakın telefonlar, ihbarlar gelmesi haber yapmadık. Biz demedik ki eşinden boşanmış kırk üç bir bayanı gecenin on birinde arayıp konuşuyor demedik. Konuşmadık bunları. Bize ne ihbarlar geldi. İnsanlar ne bizi işten atmak istiyor deyip ne insanlar aradı bizi. Ama biz bunları haber yapmadık. Çünkü bunun haber değeri yoktu bizim için. Ama bugün eğer böyle bir durum olmuşsa burada, Türkiye bunu konuşmuşsa biz bunu haber yapmak istedik. Haber yaparken kendisini yayına çağırdık ama gelmek istemedi. Gelmek istemedi, bizi mahkemeye verdi, bizi iftira attı. Ama iftira mahkemenin kapısından döndü. Biz bu topluma ders olsun diye biz işin arkasını bırak, biz ceza davası açıyoruz şu anda. İftiradan dolayı ve yaşadığımız maddi manevi tazminattan dolayı biz karşı dava açıyoruz. Kendisine, kendisini ceza davasıyla karşı karşıya kalacak. Üzülüyoruz. Ailesine üzülüyoruz çünkü biz mahkemede o durumda görmek istemezdik. Ben gitmediğim eve gittim demem değerli izleyenler. Onun için lütfen birden iftira atarken dikkatli olalım. Yarın çıkar. Düşünelim. Düşünerek konuşalım. Hele hele yeminli ifade verirken yeminli ifademizi eksik vermeyelim. Yeminli ifademize yalancı düşmeyelim. En başta şu mahkeme kararlarında annesini, babasını, hanımını geçiyorum. Çocuklarını da geçiyorum. Hadi bir koruma cinsiyetiyle geldiler ama kendisi İsa Al özellikle yeminli ifadesinde çelişkiye düştü.
Yeminli ifadesine verdiği ifadeler çelişkiye düştü ve bunun için de mahkemeyi kaybetti değerli izleyenler. İşte biz de alnımız her zaman alnımız dikti. Yine dik. Biz sorumlu habercilik anlayışıyla devam edeceğiz. Ve insanların hiçbir zaman inançlarıyla uğraşmayacağız. Alevi, Sünni, inanan, inanmayan bizi ilgilendirmiyor değerli izleyenler. Bizi yaptığı iş ilgilendiriyor. Topluma karşı görevleri ilgilendiriyor. Ve bu işin sonuna kadar da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu konuda da ben sizin affınıza sunuyorum. Böyle on üç şehit verdiğimiz bir gündemde, bir Türkiye'de başımız sağ olsun derken böyle bir olayla karşınıza gelmek istemezdik. Ama şartlar bizi mecbur etti. İftira karşısında kendimizi temize çıkarmamız gerekiyordu. Çıkardık ve bu konuda da toplumun gerçekten hiçbir zaman gözü arkada kalmasın. İnsanların inançlarıyla kimse oynayamaz. Hele hele evine gittiğiniz misafirlikte hanım